Yemek de çok güzel oldu ya. Hemen yemek istiyorum. Ama yememem lazım. Abişle beraber yiyeceğiz. Hala uyuyor ya. Of sümüklü böcekler gidin buradan. Yemeğe ulaşmayın, hepinizi döverim ha. Allah'ım yarabbim. Bakayım bir. Ana hala uyuyor. Neyse gideyim de uyandırayım. Abiş. Abiş. Abiş uyan. Uyanıyor.
Günaydın Sakar.
Uyanıyor, yemek hazırladım.
Aa, yemek mi? Lan bunlar ne burada? Aa, bunlar ne burada böyle? Lan evi sümüklü böcek basmış. Anam sinekler var etrafta. Ne yaptın sen burada böyle?
Yemek yaptım. Ya sümüklü böcek ne yaptın ya, git buradan. Öl.
Ya arkadaşlar Sakar'ın yaptığı yemeğe bakın ya. Sümüklü böcek geziyor tabağın üzerinde. Ben yemem ki o yemeği. Vallahi dokunmam o yemeğe ben.
Ya ben o kadar hazırladım, yiyeceksin ya.
Ya Sakar sümüklü böcekler zıplıyor. Bak yemeğine gidiyor Sakar. Iy, ben bunu yemem. Bak bak gidiyor gidiyor.
Ay gitme. Gitme.
Ya of ya Sakar arkadaşlar bir kahvaltı hazırla dedim. Yaptığı şeye bak, eve bütün sinek falan girmiş. Aç şu kapıyı da çıksınlar bari. Yürüyün çıkın dışarı sümüklü böcekler, yürüyün.
Hadi çıkın ya, hepinizi öldürürüm yoksa geberin lan, geberin lan.
Neyse yiyeceğiz mecbur. Tamam dur şunu alayım bari. Aha. Sakar yemek kayboldu.
Nasıl yemek kayboldu, saçmalama.
Vallahi kayboldu yemek.
Aa burada bir tane daha var, benimkini ye, ben patates yiyorum.
Tamam şunu al bakayım bir. Al, al elini al, bana ver onu.
Nasıl alıyor?
Bilmiyorum.
Al.
Heh ver, benimki kayboldu ya. Ver yiyeyim bakayım. Bu ne böyle? Yiyelim bakalım. Lan bu. Iy, ben bunu yemem Sakar, çok kötü kokuyor. Bu ne böyle ya?
Hayır ya, ben ne güzel yemek yaptım.
Of yemem ben bunu. Dur bakayım şurada ekmek vardı, bari ekmek yiyeyim. Bak gene patates.
Al al patates ye bari, patates ye.
Başlarım senin patatesine ha. Yeter, cırcır oldum zaten ye ye.
<laughs>
Şuraya dışarı çıkayım bir nefes alayım. Oo arkadaşlar dışarısı çok güzel. Bu arada hepiniz hoş geldiniz videoya. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada okulun ilk günü nasıl geçti? Yorumlara yazın bakalım. Sakar da yakın zamanda okula başlayacak. Şu ekmekten al birazcık ya, karnını tok tutsun. Al şunu.
Tamam ya, of ben sevmem ekmek, ben patates yiyeceğim.
Bak ne yap biliyor musun? Bıçağı al eline, patatesi ikiye böl, ekmeğin arasına koy, öyle ye.
Ha? Allah Allah çok güzel olur ha. Dur hadi böleyim şunu.
Aynen. Aha Sakar koş koş, çiçekler büyümüş. Arkadaşlar bakın bu çiçekleri dün buldum. Böyle çiçekler kendi kendine arkadaşlar hareket ediyor. Büyümüşler sonunda. Baksanıza çok tatlı değiller mi?
Oha! Bu ne lan böyle?
Çok tatlı değil mi ama?
Çok komik ve tatlı.
Tamam hadi bugün çalışma vakti. Arkadaşlar bizim artık bu şehirde, daha doğrusu bu köyde gelişmemiz gerekiyor. Yani kendimizi geliştirip zengin olmamız gerekiyor. O yüzden arkadaşlar bugün maden yapacağız. Ama madene gitmek için bizim kazmaya ihtiyacımız var. Kazma için de hiçbir şeyimiz yok.
Nasıl yok ya, bizim her şeyimiz var ya yerinde.
Nasıl her şeyimiz var Sakar? Neyimiz var? Gel bakalım gel. Sandığa bakalım gel.
Gel evimizde her şeyimiz var.
Gel bakayım.
Bak burada taş balta var. Taş çapa var. Hadi şunu alayım yanıma. Taş kazma var. E hızlı kılıç var. Deri bot var. Deri pantolon var. Böyle fakirlik olur mu Sakar ya?
E başka ne istiyor?
Bize daha değişik kazmalar lazım. Böyle güçlü güzel kazmalar lazım ki zengin olalım. Köylülere satarız hepsini.
Ya güçlü kılıç işte, al sana güçlü kılıç.
Ya Sakar tamam anlıyorum bak bu kılıç da güzel ama ya sen benimle gelsene şöyle, gel gel.
Ya of tamam geliyorum ya, hiçbir şey beğenmiyorum sende.
Şimdi arkadaşlar ben zaten buraya yazmıştım. Şöyle pickaxe yazalım. Bak burada bir sürü kazmalar var. Ametrine, morgatine, ametrine. Oo bu çok güzel duruyor. Ne lazımmış? Demir, çubuk, ametrine. Sakar bizim ametrine diye bir şeye ihtiyacımız var. Ametrine.
O ne?
İşte bir tane maden yani, değişik böyle parlak bir şeye ihtiyacımız var. Gel şuradaki marketçiye soralım nerede varmış, gel.
Ya biz onu iki, iki bir saatte buluruz abi ya, bulmayalım ne olur evde yatak ya.
Ya hayır olmaz Sakar, para ihtiyacımız var. Hey marketçi abi, bize ametrine lazım. Sende var mı?
Bende yok yavrum.
Abi nerede bulabiliriz?
Ya benim yanımdaki bir marketçi var bak, görüyorsun değil mi?
He görüyorum abi.
He, onda olabilir.
Tamam abi teşekkür ederiz. Gel Sakar. Abi selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aynen sen aleyküm selam la.
Abi bir şey diyeceğim, şu yandaki marketçi abi yolladı bize. Bize ametrine lazım abi. Sende varmış galiba.
Aynen bizde yok la, bende yok yok. Köylülerde olabilir ama la.
Köylülerde mi? Ya abi siz nasıl marketsiniz, gözünüzü seveyim ya. Sakar Keltoş gel lan, yürü gidiyoruz köylülerin yanına.
Ya nereye gidiyoruz, nereye gidiyoruz, evde uyuyak ya, benim uykum var.
Ne uykum var, daha yeni uyandık. Daha saat on arkadaşlar, on hemen uykusu. Bu arada şu sandığı alalım buradan, görmesin köylüler bunları. Kır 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 kır.
Hani o ne la?
Ya bir şey yok ya abi, hiç öyle sandık. Sakar yürü, görmesin bunlar manyak ha.
Hadi gidelim, hadi gidelim, sandığı açalım.
Aa burada bir köylü var, gel gel gel. Merhaba silahlı köylü abi. Dursana abi, bir şey soracağım sana.
Merhaba merhaba.
He abi bize ametrine diye bir tane maden lazım. Nereden bulabiliriz onu? Satıyor musun sen?
Ha benden bulamazsın ama bizim Hüseyin'den bulabilirsin, hadi ben gidiyorum.
Hüseyin mi? Abi dur gitme, gözünü seveyim. Hüseyin kim abi, nerede? Nasıl biri?
Ya bandajı var kafasında.
Abi senin de bandajın var kafanda. Dur gitme, gözünü seveyim.
Ya Hüseyin işte, başka Hüseyin.
İyi abi tamam, hadi kolay gelsin. İsmi neydi? İsmi neydi?
Hüseyin.
Ha Hüseyin diye birini bulacağız. Kafasında bandana var. Bunlar değil. Bunda şapka var. Bu imam zaten. Bunun kaşı birleşik ha sakal. Aa hepsinin kaşı birleşik.
<laughs>
<laughs> Hepsi Recep İvedik'e benziyor. Aa bu olabilir galiba. Ee, merhaba.
Hangisi hangisi?
Gel gel buraya gel, buraya gel. Arkana bak.
Bekle ben görmüyorum seni ya, ben kaybettim seni.
Sakar. Bak bana uyuyormuş numarası yapma.
Hah görüyorum tamam.
Bana uyuyormuş numarası yapma, işimiz gücümüz var. Şu abi olabilir bak dur. Hüseyin abi merhaba, sen misin Hüseyin?
He benim.
He Hüseyin abi. Abi bizim ametrine diye bir şeye ihtiyacımız var. Bir tek sende varmış galiba.
He bende var. Herkeste yok, tek bende var.
Abi ne olursun ver abi. Kurbanın olayım abi, lütfen abi. Bir tane ver abi.
Yok öyle olmaz. Bana on tane elmas getirin, size bu amatist midir nedir onu verem.
Abi bize üç tane lazım. Kaç tane elmas getirmemiz lazım?
on tane elmas.
on tane elmas. Sakar on tane elmas diyor, ne yapacağız?
E on tane elması götürek o zaman abi.
Lan elması bundan mı kıracaksın? Tamam Hüseyin abi görüşürüz. Geliyoruz abi, bir yere ayrılma, tamam mı?
La görüşürüz hadi la, ben gidiyorum çalışmaya.
Hadi gidelim abi.
Arkadaşlar bu Sakar var ya, bazen gerçekten kafayı sıyırıyor. Lan taş kazmayla elmas mı kırılır? Kafasına vurdu.
E kırılır.
Nak.
Kırılır kırılır. Bak ben kırayım elmas getir şimdi bak. Bunu kır elmas bak işte.
Sakar bu elmas bıçak. Al şu bıçağını, bir daha da bana atma. Sakın kimseye verme.
Ya tamam ya.
Bana bak, şuradaki golemi görüyor musun? O golemi öldürek, ondan demir kazma bulak, sonra madene gidek, elması alak geri gelek.
He. Aa, üç tane çıkmazsa ne yapacağız?
Ya Sakar buluruz, yürü ya. Abi kusura bakma. Golem abi vallahi kusura bakma. Şöyle öldüreceğim seni. Bir, hop, iki, üç. Arkadaşlar bu arada sizler de videoyu beğenmeyin. Sakar akşam oluyor, çabuk öldür. Eve gidip uyuyalım. Çabuk uyanalım hemen.
Tamam tamam ben öldürmek üzereyim, öldürdüm.
Ben de öldürüyorum. Daha öldürmedim. Aha öldürdüm valla. Kaç tane çıktı?
Dört tane verdi.
beş tane çıktı bana da. Koş eve, koş eve, koş eve. Koş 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 koş.
Evet.
Arkadaşlar inşallah o kazmayı bugün yapacağız. Çünkü gerçekten güzel bir kazmaya benziyor. Bence o kazmayla zengin olabiliriz. Sakar burada bir şey buldum. Dur bunu da alacağım yanıma.
Sen git, bana ne, ben korktum, ben gidiyorum eve uyumaya.
Arkadaşlar çok değişik bir tane kutu buldum. Bunu da eve götürüyorum. Hemen eve gidip uyuyalım hızlıca. Ya ne ara uyudun ya? Sakar.
Aa, nom nom nom.
Lan ben daha uyumadan sabah oldu. Bu nasıl dünya böyle? Aman neyse hadi gidelim, dur. Kazmamızı yapalım önce.
<laughs> Sen uyumadın mı? <laughs>
Çok komik. Bana çabuk çubuk ver. Hızlı ol hadi hadi hızlı ol.
Ee, bende çubuk var mı? Benim donumun arasında olması lazım.
Ya Sakar donun arasında nasıl olsun çubuk? Saçmalama, ver hadi şunu.
Ya ben koyuyorum donumun arasına, dur odun vardı ya. Şöyle. Tamam çıkarttım al.
Aferin sana. Bunu donuna nasıl sığdırıyor gerçekten bilmiyorum. Kocaman blok bu.
<laughs>
Çok komik. Kendine kazma yap hadi, boş yapma.
E bana ver o çubuk ver, çubuk ver.
Şöyle. Tamam al ya, başımın belası al. Hadi yap çabuk, gel benimle beraber. Yürü gidiyoruz.
Tamam tamam dur çubuğumu yapayım geliyorum ya, ne kızıyorsun?
Arkadaşlar şimdi madene gideceğiz. Madende on tane elmas bulacağız. Sonra Hüseyin abinin yanına gideceğiz. Ben buldum galiba. Koş, buldum, bir delik buldum, koş. Ama kömür de bulmamız lazım. Aha kömür de buldum. Gel gel. Burası inşallah aşağı iniyordur.
Oo demir de var, demir de var.
Demiri falan boş ver. Kömürleri kıralım. Hop şöyle şöyle. Tamam. Sakar gel benimle beraber. Arkadaşlar burası çok tehlikeli. Az önce öldüm, tekrar geri geldim ya. Of Sakar niye beni korumuyorsun?
Ben seni korudum, sen iskelet öldün.
Ama Sakar Creeper da patladı. Hepsiyle ben savaşıyorum he. Hadi elmas al etrafta.
Ben de savaşıyorum. Hadi elmas arama başlasın o zaman. Yuppi.
Yuppi mi? Sanki elmas buldu da yuppi diyor bir de. Arkadaşlar bu madenler çok korkutucu durmuyor mu? Bakar mısınız madenlere?
Ruby buldum, Ruby buldum. Elmas buldum galiba.
Dur geliyorum geliyorum geliyorum.
Bak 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 elmas herhalde, elmas.
Bakayım bir. Hani elmas?
Elmas.
Ana. Sakar bu farklı bir şey. Bunu boş ver, elmas değil bu, gel benimle. Arkadaşlar biz burada elması nasıl bulacağız ya? Baksanıza her yerde farklı farklı şeyler var.
Oha değişik değişik itemler çıkıyor bundan.
Onu boş ver, gel benimle gel. Yol devam ediyor buradan, koş. Bu tarafa gideceğiz. Gel, yolu buldum ben. Hop.
Tamam, elmas buldum. Koş koş, elmas buldum.
Koşuyorum koşuyorum, elmas bulduk.
Tamam şöyle. Dur bekle, sakin ol. Buradan böyle. Tamam gel gel gel. Dur şimdi bu elmas aşağı düşebilir.
Elmas.
Düşmeden hızlıca kıracağım. Hop, bir tane bulduk bile. Hadi dokuz tane kaldı.
Tamam ben de arıyorum.
dokuz tane elmas kaldı. Hadi Sakar bulabiliriz hadi. İleride üç tane creeper var. Tam üç tane. Zombiler de geliyor arkamdan. Yardımına ihtiyacım var. Elmas buldum.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Dur dur. Kurtaracağım seni.
Tamam. Toplam üç tane elmasım oldu. Gel benimle. Şunu da öldürelim arkadaşlar. Git lan buradan pis zombi. Bizim zırha da ihtiyacımız var ya.
Geldim.
Bunları nasıl öldüreceğiz biliyor musun? Elmas var. Uzaklaş uzaklaş, yaklaşma sakın. Uzaklaş. Gel gel gel.
Heh, heh.
Şöyle uzaktan uzaktan vuralım. Vuralım. Uzaklaşsın. Patlamasın o, patlamasın. Sakın patlamasın. Tamam.
Oy tamam.
Tamam gel gel gel, hızlıca alıyorum. Aldım.
Bu nasıl elmas?
Bilmiyorum Sakar, elmasa benziyor. Adamı kandırırız belki, boş ver. Arkanda creeper var.
Aa vur buna.
Öldürdüm.
Ağzına.
Tamam o da öldü.
Elmas adam burada, elmas var burada da.
Tamam kır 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 kır. Elmasa benziyor zaten bunlar.
Bende de var, bende de var bir tane.
Tamam bakayım. üç tane elmas. Aquamarin diyor. Aha bunu verirsek var ya bize kesin verir Hüseyin. Sakar gel buradan devam edelim gel.
Geliyorum geliyorum.
Aha elmas buldum, elmas buldum, koş. Aha.
Bana zombi geldi, ölüyorum.
Bırak lan Sakar'ın peşini. Heh tamam öldürdük bunu da.
Oo.
Aha elmas buldum. Kaç oldu bende? Bende altı tane var. Sende kaç tane var?
Bende beş tane var.
Tamam on bir tane olmuş. Yürü çıkalım buradan. Yürü yürü yürü. Arkadaşlar biz hemen evin yolunu bulup videoyu orada devam ettirelim. Çünkü buralar gerçekten çok korkunç arkadaşlar. Baksanıza her şeyin böyle sesi geliyor. Bloğu kırıyorum. Bloğun sesi bile yankı yapıyor.
Sesi var.
Hadi hadi yukarı çıkalım. Sakar şu elmasları ver hadi, Hüseyin abinin yanına gidelim. Akşam olacak ha.
Onları ben topladım, vermem.
Vermez misin? Sakar seni burada var ya, yemin ediyorum tek başına bırakırım. Akşam da var ya köpekler gelir ısırır seni ha.
Niye vereyim? Onun sebebini söyle.
Ya niye mi? Kazma yapacağız dedim ya Sakar. Kendimize özel kazma yapmamız lazım. Para kazanmamız lazım. Hadi.
Tamam al ya, al ya. Her şeyi alıyorsun zaten. Of ya. Bana hiçbir şey kalmıyor.
Tamam hadi yürü şimdi Hüseyin abiyi bulacağız, yürü. Arkadaşlar şu tipime bakın ya. İskelet arkamdan oku vurmuş. Ulan iskelet yiyorsa yüzüme vursaydın ya. Neyse şu köylülere bakalım, burada yok. Hüseyin abi nereye gittin ya? Bakalım etrafa.
Hüseyin abi ne oldu?
Bilmiyorum, Hüseyin abi bir yere gitti kesin. Etrafa bakayım şöyle bir. Sakar akşam oluyor ya. Hüseyin abi kesin evine gitmiştir.
Aa burada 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 burada.
Nerede? Dur geliyorum. Hüseyin abi sen yayın vardı abi, ne oldu sana böyle?
Ben değiştim yavrum.
Değiştin mi? Hüseyin abi, abi elmasları getirdim. Hazır mı eşya? Abi dur gitme, abi dur gitme.
Hazır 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 hazır. Etrafı korumam lazım. Hadi hızlı olun.
Tamam abi atıyorum. Nereye atayım abi bunları?
Sen yere at, ben alırım.
Abi yere atmayayım, insanlar alır. Al abi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Al abi.
Tamamdır. Al bakalım eşyalarını.
Sakar at abi, Sakar.
Attım attım.
Tamam. Sakar aldın mı? Abi elmasları unuttun ya. Aha, aha atmış lan.
Almadım ha.
Aha aldım aldım. Tamam Sakar boş ver. Almıyorsa almasın. Yürü boş ver.
Ee, hadi görüşürüz görüşürüz Hüseyin abi. Allah.
Arkadaşlar aldık aldık parçaları aldık, vallahi aldık. Hadi gidip şimdi şu kazmayı yapalım doluya.
Abi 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 bana bak bana bana.
Ne oldu ya?
Dolandırdım dolandırdım dolandırdım.
Elmasları da mı aldın? Lan Sakar ya. Adamı niye dolandırıyorsun? Hadi eve girelim, yürü.
<laughs>
Arkadaşlar sıra geldi kazmayı yapmaya. üç tane bundan. Bir tane demir. Çubuk da yapalım şuradan. Nerede bu crafting table, nerede? Heh. Çubuk da yapalım. Sakar yapıyorum, hazır mısın?
Tamam yap, bende elmas var, bunlar ne yapayım?
Arkadaşlar bir tane çubuk buraya. Bir tane demir buraya. Üç tane de buraya. İşte kazma. Sakar yaptım kazmayı. Tipine bak şunun. Oha çok güzel.
Bana ver, bana ver, bana ver.
Dur bakayım, bir tane dışarıda bir şey kazacağım. Mesela ne kazabilirim? He, şurayı kıralım mı? Kıralım. Aa, Sakar. Oha! Sakar bu çok zor kırılıyor. Baksana şuna.
Nasıl zor kırılıyor?
Vallahi çok zor kırılıyor. Bak altı yüz doksan iki yazıyor üstünde. Çok sağlam bir şey yaptık.
Bak ver, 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 ver.
Al.
Ver, bakayım.
Gördün mü? Bak kazma hiç kırılmıyor bile arkadaşlar. Efsane bir kazma yaptık görmüş olduğunuz gibi. Neyse bu bölümde umarım hoşunuza gitmiştir. Bu bölümde de kendimize çok güzel efsane bir kazma yaptık. Sakar arkadaşlar madene denemeye gitti herhalde. Arkada bir şeyler yapıyor. Videoyu umarım beğenmişsinizdir.
Za, ben gidiyorum.
Videoyu
Satacağım.
satacaksın mı? Lan saçmalama, onu buraya getir çabuk. Videoyu kapatıyorum. <laughs> Arkadaşlar Sakar için kusura bakmayın.
<laughs>
Neyse umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar böyle bıçakları, kazmaları sizler de yapmak istiyorsanız Minecraft sitemizden modları indirebilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde açıklama kısmına koyduk. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu kazma da benden size hediyem olsun.
Hadi bay bay.
Nasıl ama? Fena. Yanıyor. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.